Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bu videoda nesne yönelimli programlamanın temel kavramlarından biri olan sınıf ve nesne konularına giriş yapacağız. C++ sadece bir programlama dili değildir. Aynı zamanda gerçek dünyadaki nesneleri, kavramları ve ilişkileri yazılıma aktarabilmemizi sağlayan güçlü bir araçtır. Peki neden sınıflara ve nesnelere ihtiyaç duyarız? Gerçek hayatta her şey bir nesnedir. Bir araba, bir kitap, bir öğrenci, hepsinin kendine ait özellikleri ve davranışları vardır. Yazılım geliştirirken de bu nesneleri temsil edebilmek için önce bir şablon, yani sınıf oluştururuz. Sonra o sınıfa göre nesneler üretiriz. Bu sayede hem kodumuzu daha düzenli yazarız hem de tekrar kullanılabilir hale getiririz. C++'da bir sınıf oluşturmak için class anahtar kelimesini kullanırız. Sınıfın içinde iki tür şey yazılır. Veri üyeleri yani değişkenler, üye fonksiyonları yani o sınıfın yapabileceği işlemler. Burada gördüğümüz gibi öğrenci adında bir sınıf oluşturduk. Onun içinde veri üyeleri olarak string isim ve int yaş gibi değişkenler var. Ve üye fonksiyonları olarak da void tipinden bilgileri yazdır diye bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonu çağırdığımızda ekrana işte isim ve yaşı yazdırıyor. Burada gördüğünüz gibi public var. Bunu daha önce hiç görmedik. Bu aslında dışarıdan, yani sınıf dışından erişilebileceğini belirtir. Bu işte tüm veri üyeleri ve üye fonksiyonlarının dışarıdan erişilebileceğini gösterir. Bunu ilerleyen videolarda daha detaylı anlatacağım. Sınıfı tanımladık. Peki bu sınıfı nasıl kullanacağız? İşte burada devreye nesne kavramı giriyor. Sınıf bir şablondur. Nesne ise bu şablondan oluşturulmuş bir gerçek örnektir. Daha önce sizlerle burada öğrenci sınıfının nasıl yapılacağını öğrettim. Şimdi bundan kullanmamız gerekiyor bu sınıfı. Sınıfı kullanmamız için nesne oluşturmamız gerekiyor ve bu main fonksiyonu içinde olacak. Main fonksiyonu içinde bir nesne oluşturmak istiyorsak ilk önce burada oluşturduğumuz sınıfın adını yazacağız. Sonra nesneye hangi adı vereceksek onu yazacağız. Bu artık siz belirleyeceğiniz bir şeydir. Sizin belirleyeceğiniz bir şeydir. Sonra mesela bu nesnenin sınıfta gördüğümüz gibi mesela isim var, yaş var ve bir tane fonksiyon var. Bu nesnenin ismini veya yaşını tanımlamak için, değer vermek için şöyle yapacağız. Mesela nesnenin adını buraya yazacağız. Nesnenin adını yazdıktan sonra nokta Sonra ise isim yazacağız. Burada ne yazmıştıksa sınıfın içinde aynısını yazmamız gerekiyor. Yoksa çalışmaz. Sonra işte kendimiz atayacağız. Sonra aynı şekilde yaşta yapacağız. Sonra eğer bir fonksiyon çağırmak istiyorsak sınıf içinden aynı şekilde nesnenin ismini yazacağız. Nokta koyup aynısını buraya yazacağız. Ve böylelikle fonksiyon çağırmış olacağız. Şimdi bunu çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi aşağıda isim Ali, aynı şekilde burada yazdığımız gibi yaş ise 20. Aynı şekilde burada da yazdık. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle C++'da sınıfın bir nesnenin sahip olması gereken tüm özellikleri ve işlevleri tanımlayan bir şablon olduğunu, nesne kavramının ise bir sınıftan oluşturulan gerçek örnekler olduğunu, sınıf içinde değişkenlere veri üyeleri, fonksiyonlara ise üye fonksiyonları dendiğini ve sınıfların kodu hem daha düzenli hem de tekrar kullanılabilir hale getirdiğini öğrendik. Kod örneğimizde bir öğrenci sınıfı tanımladık. Öğrenci 1 adında bir nesne oluşturduk ve ona veri atayıp ekrana yazdırdık. Şimdi size küçük bir görevim var. Kitap adında bir sınıf oluşturun. Bu sınıfta kitap adı, yazar adı ve sayfa sayısı gibi bilgiler bulunsun. Ardından bir nesne tanımlayın ve bilgileri ekrana yazdıran bir fonksiyon yazın. Bu uygulama sınıf ve nesne kavramlarını tamamen oturtmamızı sağlayacak. Şunu unutmayın. Programlamayı öğrenmenin en iyi yolu pratiktir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.